Bir girişimci olma niyeti olan kişilere vermek istediğin tavsiyeler neler olur?
Kurumsal hayatın düşünüldüğü kadar da güvenli bir liman olmadığını göreceğimiz yıllara doğru ilerliyoruz.
Mesleğim yapay zeka tarafından ele geçirilirse ben nerede konumlanacağım? Yani bir boşluğa mı düşeceğim?
170 milyona yakın yeni iş ve iş kolunun çıkacağıyla alakalı da bir öngörü var. Bunlar araç. Yani günün sonunda bunların bir araç olduğunu unutmamak lazım.
Hiçbir zaman eskimeyecek özelliklerden bir tanesi bence pazarlama ve satış. Herkese selamlar. Sizlerle yeni bir formatla karşınızdayım. LiderCast adını verdiğim formatla bir aradayız. Bu formatta sizlerle düzenli olarak genç girişimci arkadaşlarımızla liderlik, yapay zeka, girişimcilik ve kendi işlerini nasıl yürüttükleriyle alakalı konuları ele alacağız. Ben de bu süreçte olabildiğince kendi yorumlarımı katmaya çalışacağım. Birlikte sohbet havasında 25-30 dakikalık videocastler çekmeye çalışacağız. Bu yayındaki konuğumuz Adem Nas. Adem kendisi yapay zeka ile içerik üreticiliği konusunda oldukça başarılı isimlerden bir tanesi. Hem LinkedIn'de hem de farklı sosyal mecralarda aktifliği olan bir isim. Aynı zamanda bir eğitmen kendisi. Birazdan kendisinden daha detaylı dinleriz aynı şekilde. Adem'in hikayesini dinleyeceğiz. Adem lider olmakla alakalı neler düşünüyor ondan bahsedeceğiz. Adem yapay zekayı nasıl kullanıyor? Birazcık onu konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Buyur Adem, kendinden bahsedebilirsin. Neler yapıyorsun? Süreçlerin nasıl işliyor? Biraz kendinden kısaca bahsedersen harika olur.
Merhaba Burak. Öncelikle bu format hayırlı olsun. İlk konuk <laughs> olarak umarım uğurlu gelirim. Kısaca şöyle bahsedeyim. Ben aslında kökende bir mühendisim. İçerik üreticisi olan bir mühendisim. Yani öğrendiği şeyleri anlatmayı seven, çevresindeki insanların problemlerini bu anlattıkları üzerinden çözmeyi seven birisiyim. 6 yıla yaklaşan böyle bir kurumsal hayat, 9-5 tecrübem oldu. Bu süreçte kendi şirketimi daha önce de kurmuştum. 2022 yılında açtığımız, kapattığımız böyle 1,5 yıllık bir sürecimiz olmuştu. Yani çok girişimci olarak kendimi tanımlamayı sevmiyorum aslında. İçerik üreticisi daha rahat hissettiğim bir alan. İlk iş deneyimim de böyle olmuştu. Kökende bir mühendisim. Şu anda son işte artık birkaç aydır, bir yıldır hatta belki bir sürede de yapay zekanın da hani getirdiği şeylerle birlikte, olanaklarla birlikte LinkedIn'de bu konuda içerik üretmeye çalışıyorum. İçerik üretmek beni çünkü zinde tutan, zihnimi zinde tutan bir şey. İnsanlara aslında çok beklemediğim bir şekilde eğitmenlik, hani eğitmen tabirini de doğrudan kendime atfedemiyorum ama aslında hala alışma sürecindeyim. Eğitimler düzenliyorum ve güzel geri dönüşler aldım. Aslında kendi şirketimde birazcık bu geri dönüşlerin, geri bildirimlerin ışığında şekillendirmeye çalıştım. Futureskilss adında işte bir şirket kurdum. Burayı birazcık ayağa kaldırmaya çalışacağım. 2026 hedeflerim arasında o var. İTÜ mezunuyum. İTÜ'de başladım çalışma hayatına da. Daha sonra teknoloji iletişimi şeklinde ilerledi. TÜBİTAK'ta yine ülkemizin köklü kamu kurumlarından birinde teknoloji iletişimi yaptım aslında uzun süre. Ve orada da edindiğim tecrübelerle işte 2026 yılında Futureskilss başlığı altında işte birazcık daha önce kurduğum ajanslardan edindiğim tecrübeyle insanlara AI'yı da kullanarak AI'yı nasıl bilinçli kullanabilecekleri, içerik üretiminde bunu nasıl kaliteli bir noktaya getirebilecekleri, bilinçli kullandıklarında nasıl fark oluşturabilecekleriyle alakalı içerikler üretmek ve günceli takip etmeye çalışmak. Hani böyle Bir şeyleri kaçırıyor korkusundan azade bir şekilde FOMO'dan uzak kalarak nasıl daha faydalı içerikler üretebileceklerini, AI'yı nasıl daha hayatlarına faydalı bir şekilde entegre edebileceklerini hem bireysel hem de kurumsal müşterilere anlatmaya çalışıyorum diye bir giriş yapayım.
Harika giriş gerçekten de. Özellikle LinkedIn'deki paylaşımların dikkat çekici. Ben de çünkü LinkedIn'de içerik üreten biri olarak böyle dikkatimi çeken bazı insanları özellikle markajı alıyorum. Yani inceliyorum neler paylaşıyorlar, gerçekten nasıl bir etki gösteriyorlar. Benim için de kıymetli gerçekten bu tarz insanlarla tanışmak, seninle tanışmak da aynı şekilde.
Biz LinkedIn aracıyla tanıştık çünkü.
Tabii, evet.
Bu tanışıklığa LinkedIn vesile oldu. Bunu da söyleyeyim.
<laughs> Evet, öyle bir yanı var.
<laughs>
Açıkçası şunu da merak ediyorum. Şimdi 5-6 yıllık bir kurumsal hayat geçmişin de var bu süreçte. O süreçten buraya iten ne oldu? Yani kurumsal hayatta neyi tam olarak, daha doğrusu kurumsal hayattan neyden memnun değildin de girişimci olmayı tercih ettin? O süreçten de biraz bahsedersen harika olur.
Yani şöyle 9-5 diyelim aslında kurumsal hayat, hani çok kurumsal olmayan yerlerde de 9-5 çalışmak durumunda kalabilirsin. Bir startup kültürü de olabilir. Ama 9-5 çalışmak bu 5-6 yılın sonunda artık birazcık kendimi hani yeterince verimli olamadığımı hissettiğim anlar oldu. Bu birazcık çok kurumsal yapılarda çalışmamdan da kaynaklandı. Çünkü ben o kurumsal hayat içerisinde de kendim bireysel anlamda tamamıyla hobi olarak içerik üretiyordum. Hani kendimi en rahat hissettiğim platform LinkedIn. Çünkü LinkedIn'de gerçek isimlerle oradayız. Diğer platformların aksine. Twitter birazcık da haber almak için kullandığım, bazen içerik ürettiğim platform ama LinkedIn'de karar kılmam aslında bu kurumsal hayat içerisindeyken gelişen bir süreç. Ya kurumsal hayatta çünkü birazcık da derinlemesine belki anlatırım ilerleyen süreçte ama 9-5 çalışma size bazı şeyler sunuyor. Bazı imkanlar, rahatlıklar sunuyor. Daha az riskli bir ortam. Hani ayın kaçında maaş alacağını biliyorsun, ne kadar maaş alacağını biliyorsun. Bu bir güvenli liman oluşturuyor insana, konfor alanı oluşturuyor. Ama ben o konfor alanını kırmadığım sürece de kafamın kenarında hani yapmayı hedeflediğim, işte kurmayı hedeflediğim sadece bir şirket olarak değil, bir marka olarak değil, bireysel anlamda da tatmin olabileceğim şeyler yapabilme imkanını bulamayacağımı hissetmeye başlamıştım.
Tam olarak bu tarz insanları konuk alacağım yayınlarımda.
<laughs> Aynen öyle gibi olacak gibi duruyor. Bu duyguyla da birazcık düşünüyordum zaten. İşte nasıl çıkış yapsam, şeyi de bir döngü yani oraya girdikten sonra oradan ayrılması da çok zor. O konfor alanını terk etmek. Çünkü hani ben bunu yaptığım eğitimlerde falan şeye benzetiyorum. Kurumsal hayat, 9-5 çalışmak, devasa kurumsal bir balıkçı gemisi düşün. O gemide çalışmak gibi hani ne kadar balık alacağını bilirsin ay sonunda. Ondan sonracıma o güvenlidir, çok sallanmaz, batmayacağını bilirsin.
Riskli değil o kadar da.
Aynen limana ne zaman gideceğini bilirsin, limandan ne zaman ayrılacağını bilirsin ama o da sana hani şey gibi, hani orada o balık filesini çeken belki 50 kişiden bir tanesisindir. Hani balık tutmakla alakalı bir malumat sağlamaz sana 9-5 çalışmak. Ben bu süreçte aslında dediğim gibi daha önceki kurduğum işte de kendi işini kurmayı da işte yelkenliyle açılmak, <laughs> balık tutmaya çalışmaya benzetiyorum. Deneyimlerim olmuştu, denemiştim zaten. O daha tehlikelidir. Yani daha doğrusu risklidir. Çünkü nereden balık tutacağını bilmiyorsun. Kimse sana nereden tutman gerektiğini söylemiyor.
Tabii sermaye de düşük.
Tüm işleri sermaye, yani şu an giderek hani yapay zekanın getirdiği çok büyük rahatlıklar var. Hani oradan da bahsedeceğiz zaten. Çok büyük avantajlar sağladı ama hala bile Yani bu psikolojik olarak aşılması gereken bir eşik var. Çünkü ekonomi çok büyük bir gerçek. Sürdürülebilirlik için ekonomik sürdürülebilirlik şart. Yani çok şükür o konularda şanslıydım ben. Bu herkesin sahip olmadığı bir şans. O yelkenli de yüzdürmeyi öğrenmek gerektiğine inanıyorum açıkçası. Çünkü hani önümüzdeki dünya birazcık buna da itecek insana. Kurumsal hayatın düşünüldüğü kadar da güvenli bir liman olmadığını göreceğimiz yıllara doğru ilerliyoruz. Benim hikayemde birazcık hani o artık dedim ki ben bu yelkenlim benim var. Hani daha fazla çürümesin kenarda. Daha önce belli edindiğim tecrübeler var. O yelkenliğe bineyim ve bakalım bizi nereye götürecek dedim. İşte seninle tanışmamıza vesile olmasından tut da işte şu an buraya gelmemize varana kadar. LinkedIn'de içerik üretiyorum. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Ondan sonra verdiğim eğitimlerde işte şu an neredeyse 30-40 saat yakın eğitim vermiş oldum. Bir anda böyle 50 küsur insana eğitim vermiş oldum ve çok güzel geri dönüşler alıyorum falan.
Bunların hepsi birkaç haftada olan şeyler değil mi bir de?
Yani birkaç hafta, birkaç ay diyelim. Hani işte Ekim ayından itibaren falan olan süreçler. Böyle bir anda hani hayalimni kurduğum şeye bir anda böyle girivermiş gibi oldum. Farklı faktörlerin de etkisiyle ama daha iyi oldu. Yani hani suya girmeye çekiniyordum ama birisi beni itti o suya, soğuk suya ve güzel bir şey dönüştü. Şu anda da ilerliyor.
Harika gerçekten. Şeyi de merak ediyorum bu süreçte. Mesela şu anda kafası karışık olan çok fazla insan var. Özellikle böyle yeni mezun olmuş ya da 1-2 sene çalışmış, maaşından memnun olmayan ya da ortamından memnun olmayan ama bunu yapmak zorunda hisseden çok fazla insan var. Benim de çevremde var. Sen de illaki bu tarz insanlarla karşılaşmışsındır. Şimdi 2026'nın bu yarısında hani belirli yapay zeka araçlarının çok süreci hızlandırdığından bahsetmiştin. Burada senin işini hızlandıran yapay zeka araçları nelerdi ve sen nasıl kullandın bu süreçlerde? Bunu merak ediyorum açıkçası. Bir de bu süreçte 2026 yılında bir girişimci olma niyeti olan kişilere vermek istediğin tavsiyeler neler olur?
Yani şöyle bir örnekle başlayayım. Biz 2021'in başında 2022'nin başına kadar devam eden bir şirketimiz vardı mesela ve o günün şartlarında, bak çok eski bir tarihten de bahsetmiyorum aslında. Bir ajans olarak hizmet vermiştik biz bir arkadaşımla birlikte. O günün şartlarında biz internet sitemizin kurulumu ve işte hani ki one page bir sayfaydı. One page bir internet sitesiydi. Domaini ve işte kurulumu için yanlış hatırlamıyorsam 1500 lira artı KDV falan gibi bir rakam ödemiştik ki o güne göre yani bugünden düşünmüyorum. Yani bugün herhalde belki 7-8 bin liralar falan denk gelebilir.
6-7 bine falan denk gelir.
Yani ki uygundu yani. <laughs> Dikkat ederseniz bugün de uygun kalıyor. Çünkü Çorum'dan bir işte web developer, WordPress bilen birisini bulduk falan filan. O günün şartlarında onu o şekilde kurmuştuk ve hani o bizim için bir süreç olmuştu. Ya kime kurdursak, nasıl yaptırsak falan filan. Ben mesela son kendi şirketim için olan internet sitesini birkaç arkadaşım da sağ olsun konuyla ilgili olan kişilerden de böyle istişare ederek falan onlardan da yönlendirme alarak hostingi, domaini, her şeyi dahil 300 liraya kurdum.
Bir de şu an 300 lirası değil mi? Şu andaki evet.
Yani şu anın 300 lirasından bahsediyorum. O gün 300 lirasından değil. Ki çok daha profesyonel gözüken, çok daha arkada nasıl bir iş, hani çok anlık flexible bir şekilde benim de değişiklikler yapabileceğim. Yani bugün rengini değiştirmek istesem yani bir promptla değiştirebilecek bir seviyede. Hala hazırda orada beni bekliyor. Ben WordPress'ten nefret ediyorum. Hala da nefret ediyorum. O gün de çok nefret etmiştim. Çünkü yani Çok basit değişiklikler yapmak istiyorsun. Yani mesela şunu söylemiştik, ben çok şunu hatırlıyorum. Dedim ki ya biz sosyal medya yönetimi üzerine de hizmetler vereceğiz. En basitinden dedim benim sosyal medya hesaplarımın görünür olması lazım.
Tabii.
Sosyal medya ikonlarını sitenin banner'ını alamaz mıyız? Ya da işte footer'daydı çünkü. Yukarıya navigation bar'a alamaz mıyız falan gibi soru sorduğumu hatırlıyorum ve WordPress, o günkü <laughs> WordPress teması buna izin vermiyordu. Ya burada bile seni, çok basit bir şeyden bahsediyorum.
Çok basit bir şey yani.
Burada bile seni sınırlayan bir sistem vardı ki çok eski bir tarihten bahsetmiyorum. Bugün hani doğru şeyi nasıl, hani doğru promptu nasıl yazma gerektiğini biliyorsan ya her yere koyabilirsin, her şeyi yapabilirsin. Bugünkü teknolojinin getirdiği avantajların da belli sınırları ve sınırlamaları var. Doğru. Ama o günkü dünyaya göre hem maliyetler çok düşük. Yani gelirken seninle de konuştuk. Hayal ettiğin şeyi bir işe, iş modeline dönüştürmek çok daha hızlı. Ama bunun da hemen parantez içinde belirteyim, kendi içinde de dezavantajları var. Çünkü bu herkes için böyle.
Tabii. Çok adil şu an sistem.
Yani adilleşti, demokratikleştirdi aslında. Evet doğru, bu tarz şeylere erişimi çok düşük bütçelerle çok böyle üst düzey çıktılar alabiliyorsun. Ama bu herkesin yapabildiği bir şey. Dolayısıyla senin de katma değerinin olması lazım. Yani sadece bu tool'lara, bu teknolojik gelişmelere güvenerek de bir iş modeli kurabilirim gibi bir düşüncesi varsa o bahsettiğin insanların öyle de ilerlemesinler. Yani bir şeyleri, onlarda bir şeyler olması, işte birileriyle tanıyor olmaları, insani becerilerinin, ben ona şey diyorum hani insani beceri setlerinin inanılmaz dönüştüğü bir dönemdeyiz. Bu dönüşüme ayak uydurabiliyor olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle web sitesi konusunda bende de benzer bir süreç vardı açıkçası. Ben 2025'in yaz ayında web sitesi açmaya niyetlendim.
Ki daha bir yıl olmadı değil mi?
Evet, yani Haziran ayında niyetlendim ve geç kaldığımı düşünüyordum o süreçte. Yine WordPress altyapısı kullanan arkadaşlar vardı ve bana bunu tavsiye ettiler sürekli. Ben tabii çok anlamıyordum teknik anlamdaki detaylardan. Hayatım boyunca sıfır satır kodu yazdım. Hayatım boyunca sıfır web site hazırladım. Ve hiçbir şekilde bu tarz konulardan anlamayan bir insanım yani. O kadar söyleyeyim yani. Çok net.
Zorunda da değilsin yani. Evet.
<laughs> O dönem çok ihtiyacım yoktu bu tarz bir konuda destek almak istemiştim. Yani 2025'in Haziran ayından 2025'in Kasım ayına kadar yaklaşık 5 aylık süreçte 3 farklı web sitesi hazırlayan kişiyle çalıştım. Birini beğenmedim, diğeriyle çalıştım. Diğeriyle sürecimiz iyi gitmedi. En son biriyle anlaştık. Memnun oldum ama şöyle bir sıkıntısı vardı. Yine %100 kafamdaki şeyi yapamamıştım aslında.
Değil mi? Seni sınırladı çünkü yani bazı açıdan.
Tabii. Çünkü WordPress'in imkanları dahilinde olacak şeylerdi. Bir de aynı şekilde böyle sürekli hatalar alınıyordu. İşte web sitesinin domaini bağlamak konusunda teknik sıkıntılar yaşıyorduk. Mesela bazıları sisteme giriyordu. Siten açılmıyor diyordu mesela. Soruyordum. Evet, şu detay kaçmış diyordu bana. Bu tarz hani insani olabilecek hatalar bunlar bu arada. Hani yapılması yapılmaması böyle çok hayati şeyler değil ama insani hatalar vardı her zaman. Ama Kasım ayında ben Lovable'ı keşfettim mesela.
Çok yakın bir tarihte.
Kasım ayında Lovable'ı kendi sitemi sıfırdan Yanlış hatırlamıyorsam 45 dakikada hazırladım. Yani ve bana maliyeti olmadı. Çünkü ücretsiz kredi hakkı tanımlamıştı bana.
Hı hı.
15 kredilik. 15 kredi harcayarak kendi sitemi hazırladım ve baya böyle dinamik, istediğim tarza yakın bir siteydi. Çok tuhaf gelmişti. 6 ay boyunca on binlerce lira harcamıştım ama ücretsiz 45 dakikada yapılabiliyormuş benzeri.
Onu soracaktım. O sürede ne kadar harcadığını da zikret istersen, değil mi?
Evet, yani yaklaşık bir 25 bin liraya yakın para harcamıştım. Çünkü bir tane arkadaşımızla tam zamanlı çalışan gibi ilerlemiştik. 3 ay boyunca stajyer maaşı ödemiştim. Diğer arkadaşlarla da proje bazlı çalışmalarımız olmuştu. Yaklaşık 25-30 bine yakın bir para ödemiştim domain hostingle beraber. Hani enteresandı. Sonrasında ücretsiz şekilde Lovable'da üretebildim. O da enteresan bir deneyim.
Ki daha çok kafandakine yakın hale getirebildin.
Tabii şu an mesela bir şey değiştirmek istiyorum, eklemek istiyorum. Direkt anında yapabiliyorum tabii cüzi rakamlarla. Bu inanılmaz bir seviye gösteriyor bence. Bir de son olarak burada hani girişimcilere şeyi söylemiştin, hani adil şartlar olduğunu söylemiştin mesela. Bu adil şartlarda hani bazı insani yetenek setlerinin öne çıktığını söylemiştin mesela. Bunlar neler senin için? Bunlarla alakalı bir detaylandırman mümkün mü?
Şöyle, ben bunu yine eğitimlerimde falan hani doğrudan işte yapay zekayla şu araçla şunu şöyle üretin gibi değil de verdiğim eğitimlerde, verdiğim hizmetlerde şöyle yaklaşıyorum. Kökenini de şöyle anlatayım, hatta daha uzatarak uzatmış olacağım biraz ama işletme yüksek lisans yaptım. İTÜ'de başlamış olunca kariyer hayatım akademiyle de bir şekilde ilintili olarak ilerledi. İşletme yüksek lisansımda yazdığım tezde de biz aslında tüm dünya çapında sadece yapay zeka teknolojilerinin değil, kuantum teknolojilerinin henüz şu an çok da gündemimize girmeyen ama aslında alttan alta çok ciddi çalışmaların yapıldığı bir teknolojiden bahsediyoruz. Ki kuantum AI etkileşimi de tezimde önemli bir yer kaplıyordu. Kuantum teknolojisi gibi bir teknolojinin hayatımıza, şirketlere, kurumsal anlamda ve ülke bazında daha çok nüfuz ettiği bir yakın gelecek, bu 10 yıl sonrası olabilir, 15 yıl sonrası olabilir. Nasıl bir dünya bizi bekliyor ve bu dünyaya karşı bugünden nasıl bir önlem alabiliriz? Daha doğrusu önlem değil, yani ne tür hazırlıklar gerekiyor şirketler bazında, kurumlar bazında ve ülkeler bazında diye bir anket çalışması yürüttüm ben. 15'e yakın tüm dünyadan, yani tüm dünyayı kapsamaya çalıştık. Amerika'dan tut Çin'e varana kadar. Bu 15 kişiyle yaptım ki bunlar sektörden profesyoneller ve akademisyenler de dahildi. Burada yaptığım anketten çıkan sonuçtaki temel çıktılardan bir tanesi şuydu. Şu an yapmayı hedeflediğim işle olan bağlantısı da biraz oradan geliyor. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, bunun entegrasyonu bireysel anlamda, kurumsal anlamda ve hatta koca bir ülke olarak da düşünebilirsin, global anlamda da düşünebilirsin. Entegrasyonu insanların zihninde ne kadar dönüşüm sağlayabildiğine bağlı. Yani mesela bu bahsettiğin şey mesela aslında mesela Lovable Haziran 2025'te de yapabildiklerini yapabiliyordu.
Tabii.
Ama senin zihnin hani farklı sebepler bilmediğin için olabilir. Haberdar olsan da başına geçip denemediğin için olabilir. Başına geçip denemiş olsan da belki o an başka bir şeyden dolayı hata aldım ve bıraktığın için olabilir. Yani o zihinsel dönüşüm vakit alan bir şey. İşte birazcık o tezin de getirisiyle ben 9-5 çalıştığım süre boyunca da bunu çok gördüm. Yani hani nasıl diyeyim, Ya ben çok işte Gamma gibi işte bugün presentation yapıp sunum hazırlayabileceğiniz, AI ile çok hızlı hazırlayabileceğiniz, çok da kaliteli hazırlayabileceğiniz araçlar var. İşte Notion gibi database kurabileceğiniz, bağlayabileceğiniz araçlar var falan filan. Ne bileyim bugün bir promptla gelirken konuştuk. Sanal dünyalar yaratabiliyorsun. Şimdi böyle bir dünyanın içindeyken ben 9-5 çalıştığım süreçte hala PowerPoint'te ne bileyim hani böyle göz kanatan tasarımlar yapmak zorunda kalan profesyoneller olduğunu gördüm. Şimdi bu bir tercih olabilir. Yani yargılamak için söylemiyorum bunu. Tabii ki olabilir ama iş yapış biçimlerini değiştirmek, bir şeyleri geliştirmek istiyorsak bu tool'ları kullanmak zorundayız demesem de en azından var olduğunu ve yapılabildiğini bilmek gerekiyor.
Kesinlikle burada mesela bazen özellikle işte sektöre yıllarını veren insanlar bu konuda önyargılı olabiliyor yani. Adam 15 yıl boyunca yazılım alanında satır satır kod yazmış. Şu an onun işini 10 dakikada yapmak biraz onu da değersiz hissettirebiliyor açıkçası. Ama tabii ki bu kişi de buna adapte olup daha doğru gözle bakabileceği için bu süreçte hani en ufak çıkacak hatayı daha hızlı sentezleme, daha hızlı fark etme, daha hızlı anlama yeteneği de burada önemli.
Çok doğru bir noktaya temas ettin. Ben de zaten tam olarak insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben mesela 6 hafta boyunca yapay zeka ile neler yapılabileceğiyle alakalı teknolojinin kökeninden tut da işte prompt nasıl yazılır, bu yazabildiğin promptlarla hangi araçlara neyi üretebilirsin anlattıktan sonra 6 haftanın sonunda insanlara şunu söylüyorum aslında. Spoiler alert gibi, yani spoiler olarak şunu söylüyorum. Bunlar araç. Yani günün sonunda bunların bir araç olduğunu unutmamak lazım. Yani bunları öğrenmek tek başına bir amaç olduğu zaman ortaya bir üretim çıkmayabilir. Bunların araç olduğunu bilerek bu araçları sen kullanacaksın. Bununla alakalı hatta bir blog yazmıştım. Yani direksiyonda insan olmak hala zorunda.
Kesinlikle.
Teknolojinin kökeni, teknolojinin sınırlamaları da gereği. Hani insanın ortadan kalkacağı süreçler de olabilir. Yani bu mesela zaten aslında vardı mesela. Kasiyerler değil mi? Otomatik ödeme yöntemleri uzun zamandır neredeyse 10 yıla yaklaştı var. Alanlar, sektörler değişebilir. Ben burada şey de olduğunu düşünüyorum. Hani yeni mezunları anlatırken işte o birazcık azaldı gerçi o hype ama işte yapay zeka işimizi elimizden mi alacak falan gibi şeyler konuşuluyordu. Yapay zeka işinizi elinizden hani bulunduğun sektöre göre alabilir. Evet, mesela hani şunu duyuyorum çevremdeki yöneticilerden, işte 3 grafik tasarımcısı çalıştırıyorduk, 1'e düşüyor.
Tabii.
Bu minvalde alabilir hani. Ama o bir kişinin sen olman için de senin bunları da belki kendine entegre etmen ve bu zihniyete de sahip olman lazım. Yani insani derinliğin de öneminin arttığı bir sürece de giriyoruz. Hani o bahsettiğim 6 haftanın sonunda ben biraz bunu anlatıyorum. Ya bu bir araç, bunlar bir araç seti ama sen eğer insani beceri setlerini ki buna işte okuduğunu anlamak, teknoloji okuryazarlığı, günceli takip edebilmek mesela hani yaptığım paylaşımlarda ben biraz onu hedefliyorum. İnsanların anlayabileceği şeye çevirmeye çalışıyorum. Hani bir gelişme var işte Claude bir şey yayınlıyor. OpenAI bir şey yayınlıyor. Google bir şey yayınlıyor. Google mesela çok konuşuyoruz da seninle bazen startup batırıyor. Yani yaptığı bir duyuruyla bir startup şeyini kategorisini bitiriyor falan. O tarz şeyler yapıyor. Bu süreç içerisinde sen kendine nasıl katacaksın? Bunların hepsi bir yetenek aslında. <laughs> Böyle geniş bir cevap vermiş olayım.
Yok, kesinlikle öyle yani. Açıkçası insanların en çok korktuğu şeylerden bir tanesi mesleğim yapay zeka tarafından ele geçirilirse ben nerede konumlanacağım? Yani bir boşluğa mı düşeceğim gibi bir kaygı olabiliyor açıkçası ama bu boşluğu da doğru değerlendirmek lazım. Aslında burada yapay zeka ile Yani buradaki o dengenin kurulması yapay zekayı kullanan ve doğru kullanan aslında. Yani çünkü herkes kullanacak artık bir yerden sonra. Şu anda en basitten annemler, teyzemler, ya bunların hepsi 50 yaş üstü insanlar. Bunlar bile zaman zaman işte yemek tarifi alırken, zaman zaman işte bir videoyu aratmak için hızlıca kullanıyorlar. İşte en basitinden sesli komut özellikleri vesaire, böyle hızlı yazım özellikleri. Çünkü giderek böyle artık kusursuzlaşmaya yaklaştığı için artık böyle yaştan işte kişilikten bağımsız, yani 10 yaşındaki kardeşim de aynısını yapabiliyor. 50 yaşındaki annem de bir şekilde kullanıyor yapay zekayı farklı amaçlarla. Bir tanesi oyun aratmak için, bir tanesi yemek yapmak için. O yüzden o denge de kıymetli kesinlikle. Yapay zekada mevcut durumda herkes bir şekilde faydalanabilir. Mevcut durumdaki o faydayı nereye taşıyacak bu kişi? Bunu bilmek önemli bence.
Bu aynı zamanda tam olarak bu söylediğin şey şöyle bir zorluk da beraberinde getiriyor. Hani benim aslında dediğim gibi temel mottom, yani temel motivasyonum da biraz burada. Bu bahsettiğin şey, yani herkesin bu kadar kullanabiliyor olması ve demokratikleşmesi bu yapılabilecek işlerin şöyle bir şey getiriyor. Sen daha derin olman lazım. Yani sen daha yetkin olman lazım. Az önce bahsettiğin gibi mesela o direnç gösteren insanlar, işte WordPress'te site kuranlar ya da ne bileyim şeyden örnek veriyordum ben mesela, hani Eleven Labs hepimiz artık bu alanla ilgilenenler duymuştur mutlaka. Mesela seslendirme üzerine çok başarılı bir araç. Çok başarılı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Yani çok yakın bir tarihte 2023 yılında biz hazırladığımız bir videoya, böyle ulusal çapta yapacağımız bir reklam kampanyasıyla alakalı hazırladığımız bir videoya, yani yanlış hatırlamıyorsam 25 saniye 30 saniye arası bir seslendirme hizmeti almak istemiştik ki ünlü isimlerden, ünlü markalardan bir tanesinin reklam sesi olan birinden teklif aldık ve o günün şartlarında çok da fark yaratmadı ve bize kendi yani ikram da yaptığını söyledi. 9.000 liraya yaptı bize o işi. 2023'ten bahsediyorum yani.
Şu an 25 bin falan.
23'ün sonuydu belki de. Şu an dediğin rakamlar ki ikramlı bir şeydi ve dediğim gibi aldığım çıktı sadece 3 farklı, yani 3 alternatifli 25 saniyelik seslerdi. Ki ben hani daha sonrasında da denedim yani. O günün şartlarında bile o kadar başarılı ama bugün en azından şu net. Onun yaptığı, verdiği sonuçtan çok daha belki kalitelisini ya da daha çeşitlisini deneyip bulabileceğim çeşitleri o paranın belki de hani onda birini bile harcamadan Eleven Labs'a yapabiliyorum.
Kesinlikle.
Şimdi bu bir realite. Bunu bir kere kabul etmek gerekiyor. Ama şunu yapanlar da var mesela. O takdir edilesi bir taraf. Eleven Labs'ta da var, kullananlar biliyordur. Kendi sesinizi klonlayıp başarılıysa sesiniz ve eğer yeterince eğitmişseniz sesinizi Eleven Labs üzerinden satabiliyorsun.
Evet, o da ilginç. Mesela
Mesela bu da uyum sağlamanın bence güzel bir örneği yani.
tabii yani yine pazarlama satışı bilmek her türlü gerekiyor yani burada. Mesela soft skill'lerden hiçbir zaman eskimeyecek özelliklerden bir tanesi bence pazarlama ve satış. Yani çünkü ne yaparsanız yapın o ürünü satamadığınız sürece o ürün evet uygun maliyetle aldınız ama bir yere de satmanız da lazım.
Evet, katılıyorum.
Bu hizmet olarak olabilir ya da direkt ürün olarak olabilir. Mesela en basitinden şu an çektiğimiz podcast'in benzerini video formatı olmasa NotebookLM direkt olarak yapabiliyor. Yani NotebookLM direkt bir YouTube linkini 30 dakikalık video linkini 5 dakikalık 10 dakikalık hale getirebiliyor mesela.
Ve ücretsiz yapıyor şu anda bunu.
Evet, ücretsiz yapıyor. Onu da dedim şey. Google öyle yani.
Google tarafı inanılmaz ilerliyor.
Şöyle örnek vereyim. Hatta onu da paylaşmayı düşünüyorum da hani şu an araya kaynadı birazcık. Dan Koe diye bir eleman var. Seninle de konuştuk daha önce.
Tabii, evet.
Mesela o geçenlerde Twitter'da bir yazdığı blog böyle 160 milyon falan görüntüleme aldı. Viral oldu falan Twitter'da. Ya kullanabilir miyim? Hani şey okumaya üşendim ilk etapta. Dedim ki NotebookLM atayım. NotebookLM benden bir deneyeyim de hem bir podcast olarak acaba dinleyebilir miyim? Sesli özet olarak sesli özet çıkartmasını istedim ve 12 dakikalık falan bir şey çıkarttı ve sonuna kadar dinledim. Ben öyle bir komut da vermedim bu arada. Hani anlık bir şeye mi denk geldim bilmiyorum. Ya da genel arkadaki algoritmanın da bir şey olabilir, bu taktiği olabilir. İkili şeye çevirdi.
Hı hı, karşılıklı oluyor, evet.
Konuşmaya çevirdi.
Hı hı.
Karşılıklı konuşmaya. Soruyu soran çok güzel sorular soruyor. Cevaplayan verdiğim kaynaktan çok güzel cevaplar veriyor. Yani yayınlayasım geldi direkt. Bir kapak fotoğrafı yap ve onu yayınla. Hiç sırıtmaz ve çok kaliteli bir şey çıktı. Ve yani sesler kaliteli. Mesela burada yaptığımız kayıtta hani üzerine belki ses düzenlemeleri yapmamız lazım. Aradan elleri, ı'ları atmamız lazım. Orada öyle bir derdin de yok. Bak bu bile bir bu işte hevesi olan, ben podcast kanalım olsun istiyorum diyen birisi için, işte kendi aletim yok, mikrofonum yok falan diyen birisi için bir şey bile iş modeline bile dönüşebilir. Yani çok kaliteli kaynaklardan beslenmiş podcast serisini o şekilde üretebilirsin mesela.
Kesinlikle inanılmaz bir fırsat.
<laughs>
Kesinlikle doğru. Şimdi format gereği herkese soracağım sorulardan bir tanesi sana da sormak istiyorum. Lider olmak senin için ne demek? Şimdi özellikle yapay zeka döneminde ve şu anda hem kendi işini yapan birisi olarak hem de genel çerçeve olarak lider olmak senin için ne anlam ifade ediyor?
Ya lider olmak, şimdi kurumsal dünyadayken sorsam bu da muhtemelen daha farklı bir cevap verirdim. Ama şu anki bakış açımda söylediğin perspektiften söylemek gerekirse birazcık benim için önemli olan şey yapılan işten bağımsız, teknolojiden de hatta bağımsız bir şekilde lider insan demek bence insani iletişimi kuvvetli insan demek. Yani bir kere hani insanlar sen geldiğinde o ortamdan kaçmak istiyorsa lider olamazsın. Bu bireysel ilişkilerde de öyle. Ne bileyim paylaştığım bir postta da öyle yani. Hater bir post paylaşıyorsan sürekli LinkedIn'de de kimse senin postunu görmek istemez. Lider olmak biraz böyle ama teknoloji çerçevesinden de bak hani söylemem gerekirse de zaten bu benim bahsettiğim teknolojik gelişmelerin her biri artık gerçekten hani dedin ya ilkokul çocuğu da kullanıyor. CEO yani C-level insanlar da kullanıyor artık. Bu, yani Gemini'ye, ChatGPT'ye girmeyeni yoktur bu yaş skalasında artık. CEO'ların gündemine girmesi gereken bir dönüşümden bahsediyoruz. AI'ın getirdiği avantajların insanların ne kadar kullanabileceğiyle alakalı. Bence günümüzde şu an hani önümüzdeki birkaç yıl için söyleyecek olursak bu dönüşümü kurumsal anlamda çalıştığı şirket için veya işte bireysel anlamda startup için, kurduğu marka için bu dönüşümü, teknoloji okuryazarlığını kendi işine faydalı ve üretken bir şekilde entegre etmeyi başaran insanlar önümüzdeki yıllardaki liderler olacak diye düşünüyorum. Bu üniversite öğrencisi için de bence geçerli. Çünkü Hani girişimcilik tarafından bakmak gerekirse henüz üniversite yıllarındayken girişimcilik ruhuyla işte iş kuranlar, hatta bu işi çok ciddi seviyede büyüten insanlarla da karşılaşıyorum. Sen de denk geliyorsun. Aslında sen de biraz öylesin belki.
<laughs> Estağfurullah.
Seninle de konuşmuştuk. Onlar için de geçerli. Yani o çocuk da bir lider olabilir. Çünkü çevresini etkiliyor. Yani lider bence çevresindeki insanların takip etmek isteyeceği kişi olmalı. Ve bugünün dünyasında birazcık da bu bahsettiğimiz konuları da anlayabilecek, insan iletişimi kuvvetli olması gereken ve çevresindeki insanlara sırtına binmek yerine onların takip edebileceği, önlerine ışık tutan birisi olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle çok geniş çerçeveden <laughs> değerlendirmiş olayım.
Yok, yapı olarak genel tabiri çok net anladığımı düşünüyorum. İnsanların da anlayacağını düşünüyorum kesinlikle. Bence oldukça başarılı. Son olarak şimdi senin bir eğitimin var Şubat ayında, Şubat-Mart ayında.
Hı.
O eğitimin kapsamından ve nerede yayınlanacağından bahsedebilir misin?
Tabii Talent Coders platformunu zaten bilenler biliyordur. Çok ciddi eğitimler veriliyor. Ben aslında orada hani daha soft skill kalan bir eğitim vereceğim. Dijital pazarlama, AI ile içerik üretimi üzerine bir eğitim vereceğim.
Kimlere uygun bu eğitim?
Kimlere uygun? Yeni mezun, kendini geliştirmek isteyen insanlar için uygun olabilir. Bu bahsettiğimiz aslında konuşma içerisindeki tool'ları nasıl daha bilinçli kullanabilirler ve hatta bunu bir iş modeline nasıl dönüştürebilirler? Onlara varana kadar bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Yani uçtan uca sadece hani şu tool'la şunu yapabilirsiniz ya da ne bileyim daha çok böyle Instagram'da çok önüme düşüyor. İşte kendinin yerine bir avatar nasıl koyarsın gibi yani spesifik PR'a yönelik şeyler değil de gerçekten iş hayatına dönük veya bir iş kurmak istediğinde kullanabilecekleri, yani ne bileyim kaliteli bir sunum nasıl hazırlayabilirsin?
Onlardan değil.
İşte bir internet sitesi nasıl kurabilirsin? O bahsettiğin işte domain hosting, çünkü çok yani basit konular aslında ama bilmeyen insan için karmaşık, nereden bulacağı zor şeyler. Bunları uçtan uca yapay zekayla nasıl bağlayabileceklerini anlatacağım. Dolayısıyla aslında profesyonel için de uygun olabileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle pazarlama ve iletişim ekiplerinin aşmakta zorlandıkları, ya işte birileri bir şey yapıyor mesela yakın zamanda şu penguen, çok her yer penguen oldu ya. İnsanlar bir şeyler üretiyor, penguen daha yürüyor. Artık herkes görsel üretmeyi çözdü ama mesela bunu bir videolaştırmak isteseniz nasıl videolaştırırsınız? Ya da buradan daha hani dediğim gibi insani derinliğe yönelik 360 dereceyle alıp yani herkes penguenli bir şey üretti ama sen bunun etkisini nasıl daha çok arttırırsın? Hani daha o viraliteyi nasıl yakalarsın? Birazcık onlardan da bahsedeceğim. O şekilde yani pazarlama iletişimleri, girişimciler, freelancerlar, grafik tasarımcı arkadaşlar olabilir. Onlar hani tasarım kökenli birisi değilim ama kullanabilecekleri çok güzel taktikler vermeye çalışacağım. Çünkü uzun yıllardır çok deneyimli grafik tasarımcılarla çalıştım. Algı olarak hani söylemek istediğim şeyi nasıl yani yansıtabileceğimi biliyorum.
Yansıtabileceğini biliyorsun.
Özellikle yeni mezunlara çok fazla zaten mentorluk da yapıyordum ben kurumsal hayat içerisindeyken de. Onlara verdiğim taktikleri aslında eğitimleştirdim gibi bir şey oldu o konu üzerinde.
Hı hı.
Öyle Talent Coders'ta işte 16-27 Şubat arasında olacak. Yani 16 Şubat'a kadar kaydolabilirler.
Harika.
Benim profilimde de var.
Videoda açıklamalarda da ben ekleyeceğim zaten kayıt başvurusu.
Açıklamalarda eklemiş oluruz zaten. Teşekkür ederim bunun için de sana tekrar.
Rica ederim.
Kapanışı nasıl yapmak istersin? Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani son olarak sana bu formatında tekrar şans dileyerek bitireyim. Değişen, dönüşen bir döneme doğru gidiyoruz. Bunun korkulacak tarafları da var. Belki en son oradan bahsederek bitireyim. İnsanların korktuğu, çekindiği şeyler de var. Hatta yine eğitimlerimde bahsediyorum. Dünya Ekonomik Forumu bu konuyla alakalı 2025 yılında bir rapor yayınlamıştı. Muhtemelen Şubat ayı içerisinde 2026 için olanı da yayınlayacak. Ve orada evet 92 milyon iş ve iş kolunun kaybolacağıyla alakalı bir öngörü var. Ama aynı rapor, aynı grafik içerisinde 2030 yılına kadar olan bir tahmin bu. 92 milyon iş ve iş kolu bir şekilde kaybolacakken 170 milyona yakın yeni iş ve iş kolunun çıkacağıyla alakalı da bir öngörü var. Yani aynen ben riskler var, korkabileceğiniz şeyler var.
O denge her türlü yolunu bulacak.
Evet, hani durduğunuz yerde sayacağım ben hani 10 yıl önce nasıl çalışıyorsam aynı şekilde çalışmaya devam edeceğim diyorsanız evet birazcık korkmanız da gerekiyor olabilir. Ama çok içinde müthiş avantajlar da barındıran bir döneme de giriyoruz. Hem yeni mezunlar için, hem üniversite okuyan öğrenciler için, hem işte kendini geliştirmek isteyen veya işte kurumsaldan 9-5'ten kendi işimi kurarak ayrılmak istiyorum diyen insanlar için 2026'nın 27'nin büyük avantajlar getireceğini düşünüyorum. Dönüştüğünü göreceğiz dünyanın. 2026 yılı son olarak onu da söyleyeyim. AI için, yani yapay zeka dünyası için. Şimdi 2023, 24, 25 hala birçok bu teknolojiye direnen insanların hani dalga geçti. Ya şunu yapamıyor, bunu yapamıyor dedikleri bir yıl ama 2026 yılı artık gerçekten somut çıktıları gördüğümüz ve hani seninle de konuştuğumuz aslında gelirken tek başına olan ekiplerin somut çıktı üretip buradan ekonomik sürdürülebilirliği de başardığını, sağladığını gördüğümüz bir yıl olacak. 27 bunun kalıcılaşacağı bir yıl olacak diye tahmin ediyorum. Öyle. Böyle bir kapanış yapmış olalım. <laughs>
Bana da böyle geliyor. Sezgilerimiz benzer diyebilirim bu süreçte açıkçası ve özellikle de solo girişimci olarak, yani eskiden onlarca kişilik ekipler yerine solo girişimcilik, ancak belirli görevleri yine gerçekten de freelance çalışan, serbest çalışan kişilere paylaşacağımız ve komünite bazlı, topluluk bazlı ilerleyen çok fazla girişim göreceğimizi ben umuyorum. Böyle bir gelecek olacağını düşünüyorum açıkçası. Bakalım sonumuz nasıl olacak? Ben de katıldığın için, davetime icabet ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Umarım dinleyenler de faydalanmışlardır.
Bence kesinlikle faydalı oldu diye düşünüyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak Burak.
Sağ ol.